Evet arkadaşlar, genelde sanayi tip dikiş makineleriyle e, neler yapılabileceğine dair çok fazla soru geliyor. Bununla ilgili bir video çekme gereği hissettik. Şimdi elimizde bir tane sanayi tip dikiş makinemiz var. Bunların markaları farklılıklar gösterebilir ama ana mantığı hepsinin aynıdır. Öncelikle sanayi tip düz dikiş makinesi diye geçenlerin tamamı aynıdır. Ufak tefek bir iki noktalarında farklılıklar vardır. Onları da izah edeyim. Ee, farklılıklardan bir tanesi, evet, bu sanayi tip makinesi üzerinde bir iki ayrıntıdan bahsedeyim. Birincisi, şu iğnesinin girildiği yer arkadaşlar bir tık kalın olanlarla bir tık ince olanlar vardır. Bu Brother'ın D B iki B yedi yüz altı üç serisinde iğne yeri kalındır. Yani bir makinede birden fazla iş yapmayı düşünüyorsanız iğne takılma yeri kalın olanları tavsiye ederim. Ama sadece kumaş üzerinde çalışacağım derseniz inceler hiç sorunsuz bir şekilde işinizi görecektir. Şimdi biz bir sanayi tip dikiş makinesinde birincisi en zor kumaş türlerinden birisidir. Şu esnek bir kumaştır. Bunu nasıl dikerizi göstereceğiz. İkincisi sünmeyen ve gayet ince olan şu kumaş üzerindeki dikimi göstereceğiz. Üçüncüsü kalın dediğimiz yani kot tarzı kumaşların dikimini göstereceğiz. Dördüncüsü ise yani e, orta seviye kalınlıktaki bir derinin makinemize sayı ayağı takıp evet, sayı ayağını e, takıp e, şu makinede yani dört parça kumaşta e, üç parça kumaş ve bir deride aynı makine üzerinde dikimleri göstereceğiz. Yani siz bir tane makineyle ne tür işleri yapabileceğinizi bu makineyle e, düşünebilirsiniz, planlayabilirsiniz. E, ben bu makineleri hiç yani bilmeyen bir kişiye sıfırdan anlatır gibi yapacağım. Yani iplik nasıl takılırdan başlayacağız. Yumuşak kumaşta e, iğne ayarından tutun, e, ayak basma ayarından tutun, onlardan başlayacağız. Teker teker göstermiş olacağız. Şimdi evet, şimdi bu klasik kullanılan terzilerin kullanmış olduğu ince iplik var. Onlardan kullanıyoruz. Şimdi ben diğer ipe bakın şurada bir bağlantı yaptık. Bağlantıyla beraber öncelikle buradan başlıyoruz. İpliğin geçiş yerleri. Makinemize geldik. Şöyle göstereyim.
Evet, şimdi bakın bir düğüm attık ve sanayi tip dikiş makinelerinde ipliğin geçiş yerini görmüş olduk. Evet arkadaşlar, elimizde üç tane kumaşımız var. Bu kumaşlardan dikimde en zorlanılan kumaş şu esneyen kumaştır. Bu yüzden dolayı ilk başta onunla başlayacağız. Peki şimdi makinemize biz esneyen kumaşımızı, bu arada makinelerimizin bakın şurada alt kısımda dizlik vardır. Dizliğe ayağımız değdiğimiz anda makine ne yapmaktadır? Ayağa kalkmaktadır. Ee, kısaca bir de şurayı da aktarmış olayım. İplik geçişini gördük. Makinemizin şu kısmında şu kısma doğru daha geniş basar. Bir numara daha sık basımdır. Biz şöyle hepsini üç buçuğa getirdik. Bütün dikişlerimizi bu ayarda yapacağız. Makinemizin modelini şöyle göstermiş olayım. Evet, şuradan kayışla aşağıya doğru giden ve şu kısımda da yağın, yani makinenin yağlandığını gösteren ibresi vardır. Markamız Brother. Şimdi yumuşak kumaşları dikerken ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar yumuşak e, kumaş dikiyorsak bakın şurada neyimiz var? Bir ayağın basma sertliği var. Bu nereyi e, oluşturur? Şu ayağın basma sertliğini. Eğer biz yumuşak kumaş koymuşsak burayı ne yapıyoruz? Gevşetiyoruz. Eğer sert olursa dikim güzel olmayacaktır. Yani biz burayı epey bir bakın gevşetmiş olduk. Şimdi makinemizin çalıştırma yerimize bastık. Makinemiz çalıştı. Evet, şöyle kameramızı da ayarlamış olalım. Evet.
Evet. Şimdi baktığımızda şimdi dikişlerini kontrol edelim. Evet. Baktığımızda dikişler gayet düzgün bir şekilde, en ufak bir şekilde atma yok. Evet, görüldüğü gibi bakın kumaşta herhangi bir sorun yok. Peki biz makinemizin üst kısmını, yani şu kısımdaki ayağı şimdi bakın sertleştirelim. Nasıl bir dikim olacağını görelim. Aradaki farkı görmüş olalım. Yani biz yumuşak kumaşlar, esnek kumaşlar dikerken bu ayağı ne yapmamız gerekiyor? Daha serbest bırakmamız lazım. Şimdi sertleştirdik. Burayı sıktık yani. Evet. Şimdi aynı yerin hemen aynı dikişin hemen yanından dikiş geçeceğiz. Evet. Şimdi yumuşak kumaşta sertlik basılınca kumaşta hafif bir şekilde dalgalanma meydana getiriyor. Ama daha yumuşak basıldığında arada çok az da olsun bir fark vardır. Yani yumuşak kumaşta ayağımızı ne yapıyoruz? Ee, basma ayağını biraz daha yumuşatmış olduk. Şimdi bir sanayi tip dikiş makinesiyle çok yumuşak bezleri dahi, kumaşları dahi dikebilmekteyiz. İkincisi kumaşımız gayet sünmeyen fakat ince bazlı bir kumaş. Şimdi buna koyduk makinemizi. Yine ayağımız zaten e, baskıyı yumuşak değil sert hale getirmiştik.
Evet. Beyaz taraftan baktığımızda ipi alta çekip çekmemeye bakıyorum. Herhangi bir sorun göremiyoruz. Yukarı kısımlarına baktığımızda evet, dikişlerde sorunsuz olduğu görünmekte. Biraz kumaşla renk uyumu olmadığı için tam görünmeyebilir ama yani bunda da sorunsuz bir dikiş olmakta. Ee, burada varsayalım ki e, makinemiz, burada şunu da göstermiş olayım. Yani dikişteki tansiyon ayarlarını da mesela makinemizin bakın şu kısımda bir tansiyon ayarımız var. Şimdi, şimdi ben bu tansiyon ayarını gevşettim. Evet, şu tarafa doğru iplikler çekilmeye başlandı ama birazcık daha gevşetip sorunu daha görünür hale getirmek istiyorum. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, tansiyon ayarı ayarsızlıklar başladığı anda yukarıdaki ipliği aşağıya doğru çekmeye ve aşağı taraftaki iplikler. Bunu nasıl anlarız? İki türlü. Bir zaten görünüyor. Bir de koparttığımızda bakın alt ve üst ipliği bakın kopartmaya çalışırken ne yapmakta? İplik diğer ipliğin arasından bir dünya yer gidiyor. Bu şekilde de yani bitişten sonra ipliği kopartmaya çalıştığınızda hiç araya gitmeden direkt kopuyorsa o da tansiyon ayarınızın düzgünlüğünü gösterir. Mesela şimdi şunun sonuna geldi. Evet. Şimdi bakın ipliği kopartırken hangi tarafa gitmiş? Yine gidiyor. Evet. Az bir şey daha tansiyon ayarımızı ayarladık. Bu şekilde yani daha ince ve sünmeyen kumaşta. Evet. Bu da bu şekilde. Şimdi diğer kot tarzı sert kumaşa geldik. Evet, tansiyon ayarımız düzgün değilmiş bakın. Şuradan ipi çekiyoruz. Ne yapmakta? Hangi iplik? Beyaz iplik çok rahat bir şekilde sünmesi demek. Burayı birazcık daha sıkıştırdık. Şimdi geldik kot tarzı kumaşımıza, sert kumaşımıza. Bunda sünme olmadığı gibi gayet de kalın bir kumaş.
Evet, tansiyon ayarsızlığının şöyle sorunlar olur. Bakın, iplik kopartma gibi tansiyondaki ayarsızlık sorunlara neden olmaktadır. Bir de dikimdeki doğruluğu görebilmek için sertlik veya doğruluk, yani şöyle dikimden sonra ters çevirip dikim yerine bakıp ipliklerin sünmemesi, gayet düzgün olduğunu görmek önemlidir. Evet, şimdi bu kumaşımız iki katlıydı. Şimdi şöyle dört kat yaptık. Yine aynı iplik, aynı dikiş aralığımız. Evet. Şimdi sekiz kat yapmayalım da şuradan şöyle iki kat yapalım. Ve şuradan bir dikiş daha gidelim, gitmiş olalım. altı kat yaptık. Kot tarzı bir kumaşta. Fakat iğne aşağıya doğru giderken şu anda ipi kesti. Yani normal dikim yaparken değil. Onu bir ayarlayalım. Evet, şu anda altı kat sert kumaşımızın üzerinde dikimimizi yaptık. Ve sorunsuz bir şekilde makinemizin yine diktiğini görmüş oluyoruz. Evet, sanıyorum şöyle. Evet. Şimdi bu makineyi kumaşlardaki dikimleri hemen hemen aynı. Sadece yumuşak tarz kumaşlarda ayağı yumuşattık. En önemli kısma geldik. Deri makinesinde saya tarzına bu makinemizi saya makinesine dönüştürmüş olacağız. Ama onun öncesinde yine bu makinede şu şekilde yine kumaşı dikkat edin, yani ipliğimiz kumaş ipliği.